Tamam. Oldu. Oldu mu acaba? Tamam. Arkadaşlar herkese merhabalar. Tekrar yani bir videoya karşınızdayım. Yani bu aslında şöyle diyordum hep arkadaşlar. Söyleyeceğim size. Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar herkese merhabalar. Bugün sizlerle birlikte harika bir videoyla karşınızdayım ama tekrardan demek istiyorum. Tekrardan yeni bir videoyla, çünkü yolladığım ikinci video bugün sabah göründe daha okula gitmeden çektim. Okula gidecektim zaten. Videoyu da kısa tutmak zorunda kaldı. Ya yok. Sabah körü de değil ya. Dün gece çekmiştim. Böyle. Sonra telefon şarjı bitti. Sonra sabah doğru okula gitmeden önce videoyu da yolladım. Ya hadi be. Arkadaşlar biz bugün ne yapacağız onu söyleyeyim. Bu arada ben burada biraz para kasmam lazım. Çünkü bugün bize baya bir para lazım. Çekil. Arkadaşlar biz bugün mükemmel aldığımız Porsche'yi bir harekata dönüştürüyoruz. Yani polis arabasına dönüştüreceğiz. Orada da polis sahibi. Ne oğlum ya. Uzaklaşsın şuradan polis. Bah bah bah. Eşek sıpaları. Polis olmak istiyoruz da bu kadar kovalamacı olacağını hiç düşünmemiştim. La büyücü polis olacağız ya. Arabada benzin bizi bitirmeyelim. Müdür içmeye eder ha. Zaten şimdi boyunda böyle sürüyorsam gerçek hayatta ben nasıl sürürüm onu bilmiyorum. Arkadaşlar oyunda ilk önce buraya gelin. Bismillahirrahmanirrahim. Şuradan çakar alalım biz. Burada mıydı? Çakar çakar çakar. Oh. Jantlar. Hiç gerek yok. 150 bin. 150. Böyle var. Bir de şöyle var. Bura daha küçükleri. Bu da alalım.
Bir de bunu alalım. Bu para edecek mi bize? Ve evet, Porsche. Hay Allah'ım, çıldıracağım. Lan ben video izledik. Harika 5 saka geldi. Ben bir şeye de basmadım ki. Lan bu arada benim bu zamanlarda niye Lord Mobile reklamları çok çıkıyor ya da Lord Mobile artık hangisi diyorsanız savaş oyunu bakayım. Uy, bak Porsche zaten ben nasıl uyuyacağını biliyorum. Para gelmezdi de. Ha. Boyacı nerede? Neydi? Evet. Videoyu bir dakikalığına durdurdum. Şey oldu. Unuttuk. Ya videoyu durdurdum. Dur. Çakarlar. Ama arkadaşlar ben değil mi? Çakarların en iyisini, en güzel duranı aldım. Bak şöyle aşağıda. Görüyorsunuz mu? Ses yankılı mı geliyor? <laughs> Ya arkadaşlar bir şey diyeceğim de. Gene durdurmak zorunda kaldık. Ya oğlum ben de diyecektim. Ya bu boyama yeri nerede? Neredesin oğlum? Sen ne arıyorsun ya? Hay Allah. Nasıl yapacağım? Şimdi biz arabanın rengini kendimiz yapalım şöyle. Full beyaz olmalı. 5000 lira buna verdik. Camları kalsın böyle. Hiçbir şey olmaz arkadaşlar. Böyle yanlarına şey yapma. Şimdi. Abi ya yazılar. Çık buradan bir. Bize ilk önce bir kare lazım. Şu şekil yerinde. Burada hiç kare yok. Şurada var mı burada? Burada da kare yok. Şu baştaki yerde de yok. Burada. Ha bak. Alayım. Ben bunu şöyle maviye boyayayım, açık mavi. Ya arkadaşlar. Şuradan iki tarafı oluyor bu arada. Bakın gördünüz mü? Şimdi onu kapat. Böyle büyütebiliyorum. Ben şöyle bir uzatalım. Ben polis arabası yapmayı biliyorum. Bildiğiniz gibi. Uzat. Uzattım ta. Bak bak. Uzattım ta. Arkadaşlar bak. Uzatayım. Bayağı bir uzatınca şuraya bak. Ya şu bak. Şu hareket eden var ya kare gibi. Bak bu. Hareket ediyor şu an. Onu bire getiriyorum. O kadar oluyor. Dur şöyle. Şöyle yapalım ya.
Like. Ha. Böyle güzel mi? Azıcık kalınlaştırak. Boya kalsın. 2000 lira da buradan gitti. Ha. Şimdilik. Biz hemen bir polis yazalım. Arkadaşlar ya ben daha güzel yapacağım gibi geldi bana lan bu polisi. Ben bunu şöyle atalım. Şey abi bu araba beyaz ya, beyaz olunca olmuyor. O zaman şöyle grimsi olsa siyah yakın yapalım. Grimsi oluyor, tamam. Grimsi yapalım çünkü bildiğiniz gibi beyaz oluyor arkadaşlar. Arkadaşlar burada yakında şey alırsak, Clio falan alırsak arkadaşlar onu sürücü kursu arabasına çevireceğiz. Onda da yanında Car Simulator 2 sürücü kursu aracı yazacağım. İşte şuraya sürücü kursu aracı, onu da yanına şaplatacağız. Arkaya yazabilirsek oraya da sürücü kursu yazacağız. Altında da Car Simulator 2 yazmaya çalışacağız. Ben bunu küçülteyim. Dur, küçülsün. Dur şöyle ince bir şekilde. Böyle iyi gibi. Yaptım. Değişik durdu. <laughs> Neyse en azından yazdık ya. Şu iyi yazısı biraz değil, pek iyi tutturamamışız. Ana! Dur. Bunu yan tarafı da uygula. Polis yazılı. Dur. Bunu sil. Tekrar yapalım. Onu yan tarafa da uygulamamız lazımdı ya. Yan tarafa da uygulayacaktım. Dur. Mavi uygulandı mı? Mavi uygulayalım yan tarafa. Onu da yaptık. Bak tamam. Biraz fazla para gidecek ama neyse. Para etmesi gidip ben kasıp tekrar gelirim arkadaşlar. Ondan şüpheniz olmasın. Şurada direkt polis yazıyor. Al lan onu. Hiç uğraşmaz mı? Şimdi. <laughs> Ah. <laughs> Arkadaşlar şuna bak. Lan. Dur. Ya ben bunu yan tarafa tekrar uygulamam lazım. Dur al bunu.
Ya ben bunu yan tarafı uygulamam lazım. Bak rengi ayarladık. Tamam bunu yapayım. Rengi ayarladığımız iyi oldu. Renk olmazsa o kötü olur. Renk olmazsa kötü olurdu. Yazıyı boş ver. Yazı olur. Orayı hallederiz. Şimdi şöyle çekeyim. Şöyle bunu böyle yapayım bakayım nasıl. Benziyor benziyor. Şuraya bakayım. Ama bayağı bir yerde kalıyormuş arkada. O zaman kardeş bayağı bir yerde kalıyor şöyle. Şöyle getirdim. Küçüklüğü böyle olsun. Götürelim şöyle. Yaptım böyle. Şimdi son aşama. Son aşama, son aşama. Şu çizgi yerinde. Ha yok orada değildi. Bu yok. Ezan da okunuyor da. Dur. Yuvarlak yerde miydi? Tamam. Küçült koy. Arkadaşlar hani böyle bir şeyler oluyor ya, gör anlarsınız siz şimdi. Şöyle yaptım. Yana uygula bunu. Şuraya yapmayı unuttuk. Dur. 4'ü tekrar aldım. Uygulandı mı yana? Tamam yaptım. Fena para gitti ama. Şunu da al. Bunu da yana uygulamam lazım. Küçült. Şu boyutta. Şöyle. Oraya geldi mi? Tamam. Bak şöyle çizgiler oluyor ya. Bir tane daha ekleyeyim bitsin. Çünkü fena para gidecek. Ben değil. Şöyle. Şöyle küçült. Dur ilerlet. Bunu da yan tarafa uygulamam lazım. Azıcık büyüteyim. Şöyle de yapalım. Küçült. Şöyle.
Şöyle yeter mi? Uygulandı mı bu da yan tarafa? Yaptık. Böyle ya, üçüncü çizgiyi yapsak çok kötü olur gibi. Şimdi bir ön tarafa kare yapalım tekrar. Para çok az kaldı ama ya ben kasarım, şu radarlar var ya, hız radarları. Az önce uğraşmaya çalışıyordum. O oralarda hallederiz. Şimdi gel gel gel. Dur onu ben beyaza boyamam. Maviye boyamam lazım. Gelsin buraya. Büyüt. Böyle bayağı bir büyütelim. Mavi renkte mavi. Beyaz. Kardeş. Şuradan kapalıya doğru. Bunun rengine göre açık renge gidiyor ya. Bak bu benzedi, azıcık daha kalınlatsak. Bak. Bak benzedi bu. Bu benzedi. Şöyle yapalım. Yaptık. Şuraya da bir tane polis yazısı ekleyip çıkacağız. Bu bölgeden. Arkadaşlar oha oha. Bakalım son taraf nasıl olacak? Bak bayağı benzedi ben değil mi ha? Ya azıcık daha küçültelim. Bak bu iyi. Çünkü şu an taraflara değmemesi lazım. Yaptım. Çıkabiliriz artık buradan. İşimiz bitti. Camları da acaba azıcık siyah mı yapsaydık ama hiç gerek yok diyeceğim de. Biraz yabancı polisine benzemiş. Ama orada öyle görünüyor da. Güzel oldu ama ya. Bak. Polis yazısı. Lay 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 lay. Aa, dur Türk bayrağı eklemeyi denesek mi de? Nasıl yapacağız? Dur bir bakalım. Yapmayı deneyelim. Ay gibi bir şey bulabileceğiz mi? Veya yıldız. Bulursak Türk bayrağı da yapalım arabada. Şuralarına bak. Şuralara bir tane yapmayı denemek istiyorum. Üçgen var mı hiç üçgen? Üçgene benzer bir şey.
Ama bize ilk önce bir ay gibi bir şey de lazım. Ay. Olmazsa şuradaki desenlerden ekleyelim. Eklesek mi? Şuraya şunlardan ekleyeyim mi? Böyle. Arabanın... Ha yok yok yok, sil bunu, sil bunu. Bu iptal. Dur şey yapacağız. Alo. 12. Acil. Alo 112 acil çağrı. Küçült kardeş. O sorun şimdilik. Ben bunu bayağı bir küçültmem lazım. Oğlum nerede bu böyle? Arkadaşlar ben bunu nereye koyabilirim? Buraya gelsin. Bunu yan tarafı koyamıyor muyuz? Şöyle. Küçülüyor. Lan ben bunu nasıl yapacağım? Ha böyle. Şu iyi mi buraya? Şöyle dikelim. Ala 112 acil çağrı. Tamam. Diğer tarafa da uygulamaya çalışacağım. Oraya da zor olacak ama. Acil çağrı. Bismillah. Küçülttüm. Şu iyi mi? Şöyle yaptım. Zank. Şöyle çekelim.
Bak şöyle yaparsak kaldır azıcık daha. Şöyle mi yapsaydık? Bak bize boyu işindik. Al yüzünü KC çağrı. Buraya da böyle uyguladım. Öyle değişik bir şey oldu. Rengi tam tutturamamışız ama. Rengi daha tutturamamışız ama arkadaşlar olsun ya, ne olacak değil mi? Zaten daha bu bizim ilk denememiz. İlk deneme. <laughs> Önde böyle duruyor. Şu ön rengi biraz yabancı polislere anımsatmış. Arkadaşlar online'a girmeyi düşünüyorum. Radar dediğim bu. Radar dediğim bura arkadaşlar. <laughs> Radar. Üf ya. Hayatta hiç Porsche polis arabası gören var mı? Yabancı olur, Türk olur, fark etmez. Ya da hiç BMW gibi bir şey gören oldu mu pahalı araba? Ne bileyim böyle Mercedes falan. Bak artık arabada çakar da var. Uy. Arkadaşlar biraz daha şu çok uğraşmayın bak şu biraz da böyle signal yakıp karakola şöyle bir giriş yapıyormuşum ben. Arkadaşlar oyunda şöyle havalı bir giriş. Bu arada bizim elektrikli arabayı da şey yapalım. Ne yapalım? Elektrikli arabaya da çakar taktıracağız. Arabası rengini arkadaşlar. Onu itfaiye arabasını çevirelim mi? İtfaiye arabasını çevirmeye mi çalışsak? Onu ne yapmaya çalışalım? Bence biz onu arkadaşlar şey yapalım. Sivil polis. Şöyle siyah boyalım araba komplesi siyah çakarlı sivil polis olsun. Plakası da hatta sivil polis yazsak mı? Hatta bunun plakasına polis yazalım mı? Gelip bir de polis yazalım. Video bitsin. Kaç olmuş? Oo 21 ama. Fena. Dur. Gel yere. Bugün uzun sürecek gibi geliyor bana. Dur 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 dur. Gene kaybettim. Aa. Ve anca buldum. Yok yok aman. Buradaki atölyede olmaz plaka. Şuradaki atölyedeydi. Öyle hatırlıyorum. Buradaki atölyeden yapılıyordu galiba plaka. Ha. Plaka. Sil.
Polis. Diğer tarafı olduk mu? Ön tarafta zaten yokmuş ki. Şu jantlarda güzel bir şey yapalım. Bak ilk baştaki 4,5. Ne yapsak mı? Böyle var. 1 liraymış bu. Kötü mü durdu ya? Biz en iyisi ne alalım söyleyeyim mi? Paralarına göre bu 4 şeymiş. 4500'e ne aldım? Of. Reklam vardı. Reklam vardı arkadaşlar. Ve ne kadar basarsak basalım gidelim. Polis bize bir şey yapamaz. Çakar olduğundan bile değil. Dur ben şurada bir selamımı vereyim. Dur selam. Dur selam vereceğim. Çakayı da <laughs> çakay diyor. Çakarı da aç. Dur kardeş. Durar mısın? Bir dur bir. Dur çarpmayı deneyeyim. Evet gene bir şey yapmıyor. Aa dur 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 dur. Dur burada mesela bir kontrol gibi düşün. Polis burada dursun bize çarpmazsa. Biz burada böyle duralım. Mesela kırmızı ışıktan geçenler geçmemiş gibi şöyle yapalım. Kapıyı da açalım. Bak mesela burayı trafik kontrol bölgesi. <laughs> Polis aracı. Bir tane daha polis arabası. İki polis kontrol. Adam gelsin şurada bir ceza yazacak. Çok güzel oldu bence arkadaşlar. Dıştan görünüşü de mükemmel yani. Rengini siz boş verin. Hem zaten Porsche ne kadar onu sen mi bil kardeş. Oyun arkadaşlar vallahi bir ne bu lan? He. Şey yapmayı deneyelim mi arkadaşlar? Online'a girip böyle bir şey yapmayı deneyelim. Kontrol gibi ama trafik arabası yapmamız gerek. Hatta dur Toyota Corolla alıp orada trafik polis arabası da çevirsek mi? Artık şu bölgeye atalım. Buraya atalım. Yeter hep şu diğer yerden başlamak zorunda kalmayayım. Elektrikli arabaya bakayım. Ama başka bir şey dönüştürebilir miyiz? Oo, şu biz bunu Galatasaray arabasına dönüştürsek mi? Galatasaray. Galatasarayları ya. Hem bak şuradaki şeyler Galatasaray'a benziyor. İsterse böyle Fenerbahçe ve Beşiktaş arabası da yapabiliriz.
Adamlara sor, gider soruz hangi takımlısın diye. O zaman sana mesela Galatasaray, biz Fenerbahçe yaptık, Galatasaraylı da 433 lira ceza. Bak burayı da Galatasaray şekline benziyor. Tesla'yı arkadaşlar niye Fenerbahçe'ye dönüştürelim. Bu da Galatasaray olarak dursun. Bak şu. Bir dakika. Neredeydi? Yok. Burada. Burada değil. Hatta Skoda'yı da alsak mı? Onu bir şey yapalım. Koruma arabası. Başka koruma arabası plakaya da koruma yazarız. Nereden kapanıyor? Oh, aç aç aç. Denize gireceğim ben. Yıkanacağım. Oh. Görüşürüz arkadaşlar.